Merhaba arkadaşlar, TWLOG kanalından merhaba. Bugün kanalımızın konuğu Emre. Onunla beraber Isparta kültüründe kabune pilavı var. Düğün yemekleri. Onu tanıtacağız. Beni oraya götürecek. Yorum yapmak ister misin kardeşim? Bir kendini tanıt, kim olduğunu.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre Uysal. Ispartalıyım. Isparta'mızın güzelliklerini Ünsal'a tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de Isparta'nın özel bir yemeği var, kabune. Onu yemeye gideceğiz beraber. Yemeğe gitmeden önce zarfın içine para koyup bunu düğün sahibine veriyoruz. Bu bir nevi adet gibi. Biz de aynı şekilde paramızı zarfın içine koyduk. Bunu gidip düğün sahibine verip ne bileyim
Kültürü devam ettireceğiz.
kültürü devam ettireceğiz. Bu şekilde. Şimdi geldik, düğün evinin önündeyiz. Ben mikrofonu vereyim. Ünsal devam etsin.
Arkadaşlar kültürü tanıtıyoruz. Elimizden geldiğince size doğru şekilde ve yanlış olmayacak şekilde aktaracağız. Kanalı takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve bu kültürle alakalı yorumlarınızı bekliyoruz. Emre de benim 3 yıllık arkadaşımdır. Samimiyetimiz çok. İlerleyen videolarda Emre'yi daha çok tanıtacağım size. Kayak sezonu açıldığında efsane videolarımız gelecek Emre ile. Biz kültürü tanıtmaya gidiyoruz. Giriş çok uzun oldu. Kusura bakmayın. Geçiyoruz.
YouTube. Aşçı Zülfikar Telli'de. Tam böyle dibine denk geldin. Bakır kazanlarda, odun ateşinde. Tane tane pilav.
Evet arkadaşlar, pilavın aşçısını bulduk. Biraz o bahsedecek, nasıl yapılıyor, nasıl servis ediliyor, Isparta'nın kültürü nasıl anlatacak. Veriyorum, bir anlatsın bakalım.
Isparta'mızın meşhur kabunesi. Düğün pilavı. Önce altına soğan, nohudunu seriyoruz. Ondan sonra üstüne etini atıyoruz. En son ıslanmış pirincimizi üstüne atıp et suyuyla, ilik suyuyla, kemik suyuyla bunu kaynatıyoruz. Ondan sonra kaynattıktan sonra yarım saat 40 dakika dinlenmesi lazım bunun tane tane olması için. Ondan sonra servisimize başlıyoruz. Isparta'mızın meşhur etli pilavı bu.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun abi?
Ben ortalama 20 senedir bu işin içindeyim. Bu işi yapıyorum.
Vallahi elinize sağlık abi, çok güzel oldu.
Afiyet olsun, yiyenlere şifa olsun inşallah.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Şu an masa kalkıyor. Sonrasında biz oturuyoruz. Temizleyecekler falan. Sonrasında servisi zaten kendi halkı yapıyor.
Yemekten önce çorba geliyormuş arkadaşlar. Adet olarak önce bunu biraz yiyor musunuz? Sonrasında pilav ve diğer servisler geliyor. Çorba bitti arkadaşlar. Şimdi diğer yemek servisleri başlayacak. Etli fasulye tarzı bir yemekle beraber servis ediliyor. Pilav bu şekilde. Kendine tarz bir yapım şekli var. Bilen birinden nasıl yapılıyor falan, onun bilgisini de alacağım. Anlatacağız arkadaşlar. Ortada bu şekilde herkes yiyor. Bitince tekrardan yeni servisle yenisi geliyor. En son bunları yedikten sonra da helva geliyormuş herhalde. Pilav bu şekilde. Adet kültür güzel ya. Yani bizim İzmir'de de aynı bu şekilde servisler yapılıyor. Güzel oluyor yani. Şimdi video çekmek için normalde aşçının yanına gidecektim. Masadan kalkmak için izin istedim. Ama herkes doymadan masadan hiçbir şekilde kalkılmıyormuş. Herkes doyacak, sonra kalkmak zorundaymışım. O yüzden şu an beni kaldırmıyorlar masadan.
Dayak yermiş.
Çünkü zaten bekleyen insanlar da var. Şimdi kalkınca direkt onlar oturuyormuş. Ben şimdi herkesin yemesini bekliyorum. Ondan sonra aşçının yanına gideceğim. Bu yemek nasıl yapılıyor falan onu soracağım. Valla biz yiyoruz, yeni tabak geliyor. Biz yiyoruz, yeni tabak geliyor. Masadakiler bir an önce doysalar da kalksak yani. <laughs> Isparta'ya gelirseniz hani illa bir düğüne davet olmanıza gerek yok. Sokak köşesinde bir yerde herhangi böyle yemek görürseniz zaten kendileri de söyledi. Oturup istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Kültürün, yemeğin tadı çok güzel. Gördüğünüzde zaten sizi el gibi görmeyeceklerdir. Oturun istediğiniz gibi yemeğinizi yiyin yani. Adetleri gerçekten çok güzel. Hani bayağı da kalabalık geliyorlar düğünlere. Böyle bir durumda denk gelirse oturun yiyin arkadaşlar. Misafirperverlikleri de çok güzel. Çay servantı kuruluyor. Orada çaylarını alıyorlar. Yemeği yiyen direkt buraya geliyor çay servisini almak için. Şimdi biraz kendi kültüründen bahsedecek. Ben 3 sene oldu arkadaşlar Isparta'ya geleli. Emre sayesinde tanıdım burayı. Çok güzel de misafirperver, 3 senedir beni ağırlıyor. Yani burada bu kadar güzel zaman geçirdiysem Emre sayesindedir. Biraz anlat kendi kültürünü.
Bugün Ünsal'ı kabune yemeğe getirdik. Buranın kültürü böyle. Fasulye yemeği, önce çorba, en sonunda helva getirip servis tamamlanıyor. Başka bölgelerde kapama diye bir uygulaması var. O kapamayı da farklı türlü yapılıyor. Tam olarak yapımını bilmiyorum ama hayvanın kaburgasından yapılan bir yemek. Onu da inşallah nasip olur gider beraber yeriz.
Kardeşim kültürünüz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten iyi tanıttınız.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki getirdim beni buraya.
Herkesi beklerim, gelsinler. Yani dediği gibi Ünsal da bugün anlatmıştı. Tanıdığa gerek yok. İsteyen gelip istediği gibi yemek yiyebilir içeride. Misafirperverlerdir hepsi.
Arkadaşlar yemeği yedik. Soda Ali bu. Yarım saattir soda diye ağlıyor. Ben sana demedim mi o kadar çok yeme diye?
Dayanamadım oğlum, ne yapayım? Soda. Acilen soda.
Evet arkadaşlar, TWLOG kanalı bugün Isparta'da bir yemeği ziyaret etti. Düğün yemeğini ziyaret etti. Tekrar tekrar söylüyorum, kültürleri, tavırları, davranışları, hareketleri gerçekten çok güzel. Hani ben bu düğündeki kimseyi tanımıyorum. Damadı da, gelini de tanımıyorum ama hani beni aralarından bir dost gibi karşıladılar. Çok güzel misafirperver bir zaman geçirdik. Çayımı da içtim. Size bu şekilde kültürleri tanıtmaya devam edeceğim. Isparta, başka kültürler, denk geldiğim her şeyi tanıtmaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın videoya. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.